Merhaba, sindirim sistemi sorunları ile ilgili harika bir seriye başlıyoruz. Kabızlık, gaz, tembel bağırsak sendromu gibi problemlerin hafifletilmesinde destek olacak bu kısa ama etkili yoga akışı serisi için takipte kalmaya devam et. Hazırsan birinci gün pratiklerine şimdi başlayalım. Haydi matın üzerine. Öncelikle matın üzerine sırt üstü uzanıyoruz. Ayaklarımızı da mat genişliğinde sağa ve sola yerleştiriyoruz. İlk olarak diyafram nefesi çalışacağız ve karın bölgesindeki kaslarımızı ve sinirlerimizi aktif etmeye başlayacağız. Bunun için sol elimi karnımın üzerine koyuyorum ve karınımı yukarı doğru itmeye başlıyorum, dışarı doğru şişiriyorum ve daha sonra içeri çekiyorum. Yükseltiyorum ve çekiyorum. Şimdi buna nefes de eşlik edecek. Hazırsan al nefes ve ver nefes. Al nefes ve ver nefes. Aldığın her nefeste karnını şişirdiğini ve genişlediğini hisset. Ve ver nefes. Son kez al nefes ve ver nefes. Normal nefes alışverişine döndün. Şimdi ayak tabanlarımı yere getireceğim. Dizlerimi gökyüzüne doğru yükselttim. Belimdeki çukuru aldım. Sırtım, belim ve kalçam düz bir şekilde şu an matın üzerinde. Ayak tabanlarım da beni destekliyor. Aynı hareketi şimdi tekrarlayacağız. Hazırsan aldığın nefesle yükselt karnını ve verdiğin nefesle çek içeri. Hafifçe ittirebilirsin de elinle. Al nefes, yüksel ve ver nefes, çek. Al nefes, yükselt ve ver nefes, çek içeri. Son kez al nefes, yükselt ve ver nefes ve normal nefes alışverişine geri döndüm. Şimdi sağ ayağımı öne doğru uzattım. Yukarı kaldırdım dik bir şekilde. Parmak uçlarım point ve dizimi bükerek karnıma doğru çektim ve ellerimle de yakalayıp kendime doğru nazikçe bastırıyorum. Ayak parmağım hala aktif point şekilde. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Ve burnumdan nefes aldım ve verirken yavaşça çenemi de dizime doğru yaklaştırdım. Aldım nefes, açıldım.
Ve nefes verirken çenemi dizime yaklaştırdım. Tekrar aldım nefes, açıldım. Ve verdim. Son kez aldım nefes, açıldım. Ve nefes verirken çenemi dizime doğru yaklaştırdım. Ve yavaşça başımı yere bıraktım. Bacağımı yükselttim. Dik bir şekilde zemine yerleştirdim. Tekrar çektim ve ayak tabanım yerde. Şimdi sıra sol tarafta. Yükselttim. Ayak parmak ucum point ve çektim dizi kendime. Ellerimle de yakaladım. Bir nefes buradayım. Hmm. Ve şimdi nefes al. Ve nefes verirken çeneyi dize yaklaştır. Al nefes, açıl. Ve ver nefes. Yaklaştır. Al nefes, açıl. Ve ver nefes, yaklaştır. Al nefes, açıl. Ve ver nefes. Son kez al nefes, açıl. Ve ver nefes. Yavaşça sırtı, başı yere yerleştir. Ayağını düzleştir. Aşağıya doğru indir. Ve şimdi tekrardan ayak tabanını yere koyduğun dizlerin yukarıda. Şimdi iki bacağı birden çekeceğiz. Hazırsan ayakları birleştirdin. Bacakların da birbirine yaklaştı. Uzattın, yükselttin, çektin ve sarıldın. Bir iki nefes buradasın. Ve hazırsan al nefes ve nefes verirken çeneyi dizlere doğru yaklaştır. Ver nefes, uzaklaş. Al nefes, yaklaş. Ver nefes, uzaklaş. Ve al nefes. Son kez ver nefes. Ve buradayken şimdi sağa sola doğru hafifçe sallan. Harikasın. Sanki sırtına masaj yapıyormuş gibi düşün. Ama core bölgen hala aktif. Ve yavaşça sırtı, başı ve ayakları indirdin. Şimdi ayaklarımı mat genişliğinde açtım.
Derin bir nefes al. Yine karnı aktif etmeyi unutma. Nefesi verirken ayakları sağa doğru devir. Sol taraftaki açılmayı hisset ve burada sol elinle sol karın duvarına hafif bir masaj gibi okşa. Yukarıdan aşağıya doğru. Dairesel hareketlerle. Son iki nefes. Ve yavaşça dizleri gökyüzüne çevirdin nefes alırken ve nefes verirken bu sefer sağ tarafa devirdin. Ve bu sefer sağ elinle yavaşça karın duvarını yukarıdan aşağıya doğru okşamaya devam ediyorsun. Son iki nefes. Ve yavaşça ayak tabanların yere geldi. Tekrar birleştirdin. Kendine çektin, sarıldın. Başı yükselttin. İleri geri sallanmaya başla. Ve yeterli ivme bulunca oturma pozisyonuna gel. Bu pratikten sonra bir bardak ılık su içmeni de tavsiye ediyorum. Bu da sindirim sistemini canlandırma konusunda çok etkili. Yarın ikinci pratikte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.